Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün EVO alanı dünya sıralamasındaki kişilerin bir haftada kastığı XP miktarlarını hesaplayıp grafik oluşturdum. Yani 20-27 Haziran arasında 25. haftadayız. Hemen o grafiğe geçmeden önce EVO alanı sıralamasındaki kişileri göstereyim. Ben 87 level olup 11. sıradan 8. sıraya geçtik. Geçen hafta da söylemiştim. Geçen hafta da söylemiştim. Bir sonraki haftada en yüksek XP'yi ben kasacağım diye söylemiştim. O yüzden çok iyi oynayıp en yüksek XP'yi ben kastım. Birazdan grafikte göreceksiniz. Şöyle sıralamadaki kişileri gösteriyorum. Bakın şu 76 levellik Arabik de çok güzel oynuyor. Şöyle sıralamayı gösterdikten sonra hızlı bir şekilde şeye geçelim. En yüksek 108K puan ben kastım. Daha sonrasında az önce gösterdiğim M Arabik vardı. 106K puan kastı. Daha sonrasında Kaspar her zamanki gibi 100K, 95K civarlarında kasıyordu. Bu hafta da 100K kastı. Diğerleri de Muhammed level atladı ama o da aynı standart bir şekilde 90-95K civarlarında gidiyor. Onun dışında sıfır enerjisi olan kişiler artmaya başladı arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi 4 tane arka arkaya 0 var. Şurada 3 tane, hemen arkasından 2 tane daha var. Yani sıfırlar çoğalmaya başladı. Haliyle yeni kişiler illaki gelecek. Level 83 level olduktan sonra sıralama yeni kişiler gelmiş olacak. Yeşil renkli grafikler de level atlayan kişilerde. Muhammed 3. sıradaydı. Level atladıktan sonra 2. sıraya yerleşti. Şu kişiler de birazcık daha gerilerdeydi. Maklazma Anderson ve Heart Sealer level atlayan kişiler. Prestige de level atladı. 60K puanla level atlamış. Şuradan hemen şeyleri göstereyim size. Teker teker. Şöyle yani ilgilenen yok biliyorum çünkü sıralamada Türk olmadığı için bu videoyla, bu analiz videolarıyla pek ilgilenen yoktur ama en azından kimler ne kadar XP kasmış hepsini görebilirsiniz. Yani kasan kişiler çok iyi oynuyorlar mı oynamıyorlar mı görün. Geçen hafta ben söylemiştim en yüksek ben kasacağım diye. En yüksek ben kastım şu an. 108K kastım. Daha iyisini kasabilirdim. Benim hedefim 112K olmaktı ama oyuna vakit ayıramadım. O yüzden 5K eksik puan kastım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Normal şartlarda bir günde maksimum 8500 puan geliyor. Bunu da 5,5 saatte yapıyoruz. 6 saat diyelim, düz hesap olsun. 6 saatlik TP kartı basarsak çarpı 2 dedim 17K yapar. Çarpı bir günde 17K yapıyor. Çarpı 7 dedim. Haftada 119K maksimum yapılabilir. 119K'dan sonra zaten puan gelmiyor. Ya hiç puan alamazsınız yani. Maksimum ben sadece bu haftaya özel 4 tane, her gün 4 tane TP kartı bastım. Haliyle günde 16K puan kasabiliyordum.
Çarpı 7'den haftada 112K puan kasabilirdim. Bazı günler az kastığım için 108K kastım. 5K eksik puanım var. Onları da hemen size gün gün olarak göstereyim. Genelde canlı yayınlarda kasıyorum bu XP'leri. Bakın şurada mesela 21 Haziran'da şu puan sistemleri bu şekildedir. İlk birinci 3 tur olarak ben ayırdım puan sistemlerini arkadaşlar. Birinci turda 400 küsür puanlara gelir. İkinci turda işte 200 küsür puanlara gelir. Tabii bu TP kartı olduğu için. Daha sonrasında üçüncü turda 50 küsür puanlar geliyor. En koyu renkli olan birinci saat. Daha sonrasında ikinci saat. Üçüncü saat. Renk açıla açıla. Şurada da bak sağ tarafta belirtmişim. Videoyu duraklatıp detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hani günde 16K puan nasıl kastığımı görebilirsiniz. Ortalama mesela 64 maç yapmışım ben. Klana da 4500 puan gelmiş. Aynı şekilde 22 Haziran'a geçtim. 22 Haziran'da da bu şekilde kasmışım. Bakın özellikle birinci turları dikkate alın. Birinci turda en yüksek gelen puan birinci turda geliyor. 10K puan burada geliyor. Daha sonrasında 4K'ya düşüyor, 1K'ya düşüyor. 22 Haziran'a geldik. Bak 10K, 4K, 1K. 23 Haziran 10K, 4K, 1K. Yani haftada 16K puan kasmışım. Bir önceki gün 15.800. Bir önceki gün 15.600. 24 Haziran'a bakıyorum 15.600. 25 Haziran 15.300. Telefondan girebildiğim kadar girdim. Daha fazla oynayamadığım için mesela burada 3K eksiğim var. Dün de burada da 2K eksiğim var. Yaklaşık 5K şu an toplam eksik puanım var. Olsaydı 112K kasmış olacaktım ama yine de özet olarak şunu söyleyeyim. Haftalık 110K yapılabilir ama TP kartına yazıktır arkadaşlar. Çünkü günde 2 taneden fazla TP kartı basmak benim için israftır. Çünkü az puan geldiği halde TP kartı basmış oluyoruz. O yüzden gerek duymuyorum. Bundan sonra sadece 2 tane TP kartı basacağım. 4 tane basmayacağım. Bu sadece sırf böyle özel bir video olsun diye. Ayrıca level atladım. 11. sıradaydım. 8. sıraya yükseldim. Bakın şuradaki kişilerin hepsini geçtim. Oyundan göstereyim hızlı hemen. Bakın şurada 11. sıradayım. Sparkling, Majet ve şu Koreli Nick'i geçtim. 8. sıraya yerleştim. Şu an için önümüzdeki hedef olarak şunu söyleyebilirim. 87 levelim. İlk önce 88 olan sıralamaya geçebilir. Önünde 2 tane 87 var. Bunların da puanları epey yüksek. Neredeyse yarılamışlar. Bakın bu 157K var. Bu 157K adam level atlamadan önce ben level atlarsam onun önüne geçerim. Diğer kişiye bakayım. Elrade'ye bakayım. Elrade'de 112K. Aynı şekilde onu da geçersem, ondan önce level atlarsam önümüzdeki ay benim sıralamam 6, 7, 8. Bu üçünden biri olacak. Evet arkadaşlar, bu haftanın da sonuna geldik. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hadi bay bay.